Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda fazla konuşmayacağım. Sadece horozlarımın ötüş şekillerini sizlerle paylaşacağım. Bu sesler kendi horozlarınızın, ergen horozlarınızın ya da yetişkin olup ötemeyen horozlarınızı aktif hale getirecek ve gün içerisinde 5-6 defa dinletirseniz onların ötmesini sağlayacak. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi bütün horozlarımı ötüş sahnelerini bu videoya ekliyorum. İyi seyirler.